Birine vuruyor, kuyruklarını şaşırıyor anam.
Yumurtaya atak bakayım. Dur. Şekeri de getir.
Karıştır ama su ekledi.
Karıştırıyor.
Evet, şimdi tuz ayarına bakıyor.
Ölçerek koysana.
Ekleme ya.
Çıktı mı yumurta? Tam çıkmadı gibi.
Biraz tuz daha ekleyelim.
Tam çıkacak mı dışına yumurta?
Bir çıktı. Az bir şey çıktı.
Hı?
Az bir şey daha at.
Tam çıkmadı anne yumurta. Su, tuz atıcın tuzlu su da çıkıyormuş. Keşke tuzsuz su da belki bir deneyeydik ya.
Çıkmaz.
Yok yok.
Sultan tuzsuz su getir hele bir.
Yok çıkmaz.
Bir kaba tuzsuz su, onu bir tuzsuz su doldursana.
Çıkmaz ki.
Çıkmaz çıkmaz. Dibine çöker.
Getir.
Getir bakayım hadi.
Beyaz küçük şey var ya.
Ver sen bana şunu. Şunu.
Yok kız tuzlu suyu da dene diyor.
Yok yok koyma.
Ha.
Biliyorum ya şu su.
Yok az olur olur mu? Büyük kapta deneyeceksin ya.
Dur yok yok hiç olmaz.
Az olur mu?
Tabii.
Olur mu? Neyse.
Ha.
Bak dibine çöküyor.
Bak dibinde.
Su az belki ondan.
Dibinde kalır.
Olur mu?
Yok yok. Ne sen dibinde kalır.
Dibine çöküyor.
Ha, dibinde kalıyor yani.
Bak.
Tuzsuz.
Tuzlu olunca
Heh, çık.
Tabii tuz yukarı taşıyor
üstüne çıkıyor.
Bak bak.
yumurtayı.
Şekerler o zaman bak şeyine mi koyar?
He.
Şekerlerini siliyor.
Tuzlu su da yumurta dışına çıkacakmış.
Bak o büyük kavanozlara ikişer kaşık koyuyorum şeker.
Birer kaşık da şey. Yok çok koymuyorum birer kaşık.
Ya birer kaşık da ne? Yemek kaşığıyla mı?
O, o yemek kaşığı.
Birer kaşık.
Yemek kaşığı az mı?
Büyük kaşık.
Turşuya şeker atılır mı ya?
Evet güzel olur. Dur yapayım.
Ne yapıyor?